Değerli Kızılay dostu, beraberce Kurban Bayramı'nı karşılayacak olmanın sevinci içerisindeyiz. Kurban, Allah'ın ihsan ettiği varlığımıza bir teşekkürdür. Kesinlikle bağış değil, bir ibadettir. Her kurban vekaleti mutlaka kurban kesilerek yerine getirilmeli ve elde edilen etler gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmalıdır. Türk Kızılayı olarak kurban ibadetini dini, insani ve hijyenik kurallara uygun olarak yerine getirmek ve hayrınızı gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için bu yılda kurban vekaletlerinize talibiz. Gelin yoksulun sofrasına umudu birlikte taşıyalım. Gelin paylaşmanın huzurunu birlikte yaşayalım. Kurban Bayramı'nın ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa iyilik ve hayırlar getirmesini diliyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.